Arkadaşlar, öncelikle kanalımıza hoş geldiniz. Yeni bir video ile tekrar karşınızdayız. Başarılı oyuncularımızdan Özgeyağız ve Gökberk Demirci'nin aşkları tüm hızıyla devam etmekte olup Özgeyağız halen Gökberk Demirci ile aşklarını devam ettirmekte. Birbirlerini çok seven bu güzel ikili çektirdikleri güzel fotoğraflarla bizleri kendilerine hayran bırakıyorlar. Sosyal medyada paylaştıkları fotoğrafları siz izleyicilerimiz ile paylaşıyorum. Özgeyağız ve Gökberk Demirci'nin gelişen haberlerini ve yeni fotoğraflarını sevgili izleyicilerime aktarıyorum. Özgeyağız ve Gökberk Demirci ile ilgili haberleri ve görselleri takip etmek için bildirimleri açmayı unutmayınız. Videomuzu burada son verirken bir sonraki videomuzda görüşmek üzere.